Millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cube Arena 2048 oynayacağız. Kanalımda birçok oyun oynayıp, deneyip kendi görüşümü sizlere sunacağım. Tabi izleyip eğlenirseniz ne mutlu. Hemen girelim bakalım. Ben bayağı zamandır telefonda bu oyunu tutuyorum. 5 dakika 10 dakika canım sıkıldığı zaman oynuyorum. Çok basit bir oyun. Daha doğrusu botlarla oynadığınız bir oyun. Oyunun arayüzünde fazla çeşitlilik yok. Mesela Trace, mesela buradan gölge giderken ardınızda iz bırakıyor. Çeşitli. Elmas da alabilirsiniz. Ya da glass. Bunun aksesuar işte gözlüktür filandır filandır. Bir de 32 TL verip alabilirsiniz ya da video izleyeceksiniz. Bence hiç para harcamamanız gereken oyunlardan birisi. Çünkü birçok şeyi para harcamadan çok çabuk alabiliyorsunuz. Altını, parasıdır, elmasıdır, her şeyi çok çabuk kasabiliyorsunuz. Size kalmış. Speed hızlanmamızı arttırabiliyoruz. Benim maksimum küp denilen de o da maksimum ama sayımızı arttırıyor. 1024 kat kat artıyor. 2 kat 2 kat her zaman arta arta gidiyor. Ayarlar filan filan. Bunlardan daha çok bahsetmeye gerek yok. Oyuna başlayalım. Oyunun sağ arayüzünde en üstte sıralama belli. Biz şu anda 10.'yuz mesela. Sol taraftaki de harita. Sol tarafta bilginiz olsun. Haritada en güçlüler haritanın en sol alt tarafta bulunuyor. O tarafta bulunmayın. Gelişmek istiyorsanız en sağ tarafa gidin. En yukarı. Ben aynı anda oyun oynayıp aynı anda göstereceğim. Ben kısa zamanda şunu fark ettim. Oyunda herkes bot. Bakınız mesela şöyle göstereyim. İkisi de 4000. Bana saldırmaya çalışıyor ve yiyecek. Evet. Birbirine saldırmıyorlar. Yani birbirinden güçlü olmuş olsalar bile asla birbirine saldırmıyorlar. 5 saniyelik bir, şu anda olduğu gibi 5 saniyelik bir video izleyip ondan sonra geçip oyunu yeniden devam edeceğiz. Devam edelim. Oyuna devam edeceğiz. Bu oyunda yükselmek, birinci olmak o kadar basit ki mesela elmaslar var. Elmasları alın. En önemlileri. Aksesuardır, odur budur. Ivır zıvır her şeyi alabilirsiniz. Burada birinci olmak çok basit. 5 dakika içinde birinci olabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yani bana kalırsa bu oyun o kadar gerekli bir şey değil. Yani eğlenceli bir şey değil yani. Can sıkıntısından 5 dakika oynanıp kapatılabilecek bir oyun. O kadar değerli değil. Mesela şimdi biraz oynayalım. Gelişelim.
Zevkli bir oyun değil. Eskilerin bildiği bir oyun vardı. Yılan oyunu. 33 onlar da falan vardı eskiden. Onlar gibi. Ama burada sınırımız var. Yani sonsuz bir alanımız yok. 33 onlardaki yılan oyunu gibi. Sadece şekli falan değişik, o kadar. Yani yılan oyununu oynayan biri bunu çok basit şekilde oynayabilir. Bakınız mesela benden düşük olmasına rağmen bana saldırıyor. Hani en gerizekalı insan bile saldırmaması, kaçması gerektiğini düşünür. Ki benden kaçamaz. Benim seviyem çok hızlı. Ama demin hızlandırmaya bastığı için, daha doğrusu hızlandırmak için burada yememiz gereken bir küp var. Onu yediğiniz zaman hızlanıyorsunuz. Mesela 4000. 500 diye saldırmıyor ya da yanındakileri. O X. Mesela biz de aynı şekilde yaptık. Bir küp aldık mesela. O küp şimdi bize ya altın ya elmas verecek ya da hızlandırma, üçünden birini veriyor. Göreceğiz. Altın. Şimdi 2000 bize saldırıyor. 8000. Doymamış. 8000 olmuş, hala doymamış. Ben bazen kuyruklarında geziyorum. Alıyorum, kaçıyorum. Şimdi olduğu gibi. Ben de 2000 oldum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Mesela aynı 2000, şu anda 2048'im. 2048 birine mesela karşı karşıya geldiğiniz zaman o sizi yemiyor, siz onu yemiyorsunuz ama kuyruğunuzdaki şeyleri, küpleri alabilirsiniz. Şimdi olduğu gibi. Mesela ben bu şekilde karşılık vererek onun kuyruğundakileri almaya çalışıyorum. 2, 3, 4'ten bir şey olmaz. O da benden aynısını yapmaya çalışıyor, almaya çalışıyor. Şu an kaçacağım tabii, kaçacağım. Aa, 16.000. Oo. Aslında çok düşük rakamlar. Yani 5-10 dakika içinde 1 milyon olabiliyorsunuz. Yani 1 milyondan fazla olabiliyorsunuz. 500 binden fazla olabiliyorsunuz. Bu sizin oyunu oynamanıza bağlı. Ben gösteriyorum de 2048'im, yoksa daha da sağa sola gidip güçlenebilirim. Mesela şimdi bu bize kafayı takacak. Takip edecek. Yavru kedinin takip ettiği gibi anasını aynı takip edecek bizi. Bak şimdi bak. Gördüğünüz gibi şu 4000, 16.000 onu yemek yerine bana geliyor. Bak. Bak şimdi yanına gideceğim. Bana geliyor. Ona gitmiyor. Yani burada amaç ver ver ver. Ver onu da bana. Gelişeyim biraz. Birazcık gelişelim ya. Ne olacak Allah Allah. Neyse, senin ismini unutmayacağım ben. Neymiş? Emine P. Emine de bari ismine ya. Allah'ım ya Rabbi. Emine P. Ben unutmayacağım seni. Tamam. Senin, ben böyle yapıyorum. Unutmuyorum. Sonra gidiyorum onu yiyorum. Öyle. İntikam iyidir.
Şimdi 1000 yiyelim. 4000 olduk. Bekle. Gelişmek çok kolay. Şimdi kafa kafayı verip onun 2000'ini almam lazım. O da benden alabilir ama düzgün bir şekilde aynen böyle. Birimiz 8000 olacak. Bu da ben. Aynen bu şekilde. Aynen 8000 olduk. Ne kadar kaldı? 16.000'e az kaldı. Şimdi bunu da yiyelim. Kaçma. Birbirini kovalıyorlar ya, birbirinizi yemezsiniz. 128, ikiniz de 128'siniz yani. Birbirinizi yemezsiniz. 1000 ver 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 ver. 4000. Oh, onu da ver, onu da ver. Çok güzel. Arriddle çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 16. Birinciyiz şu anda. Birinci olduğunuzda başınızda, yani bunun başı artık neresi, tövbe tövbe. Bunun başı neresiyse artık, yani taç var. Taç var. Yani oyun çok basit. Şimdi biz birinciyiz, o Emine midir nedir? İkinci. Onu yemeye gideceğiz şimdi. 16 ama o da 16 yemeyiz büyük ihtimalle. Hırsızlık yapacağız ondan. Büyük ihtimalle şu dediğim gibi sol tarafta geziniyordur. En altta. Dikkat edin bakınız. Dikkat edin. Orada toplanıyor güçlüler. Geziniyor, dolaşıyor. 2000 ver şunu. Ya da uğraşmayalım onunla. Şimdi dediğim gibi 4000 çok güzel. 4000 de alırsak çok güzel olacak. Burada birisi ölmüş belli ki. Bazen böyle sık olan, altın olan yerlerde birileri ölmüştür. Bir 4000 daha. Şunu da yersek çok güzel olacak. Ya bot olmasa kaçar. Kaçmıyor. Üstüme doğru gelmeye devam ediyor. Ya bu isimlere aldanmayın. İşte bot değildir. Nasıl isim bunlar? Aldanmayın. Bunlar hepsi bot. Yani bot olmasa bu kaçar yani. Benden kaçar. Ben olsam kaçarım yani. 64'sün, kaçmıyorsun. Kafa kafaya gelmişler. Mesela şu an kaçmıyorlar. Geliştim. Altınları alın. Altınları alın. Hızınızı bir de küp seviyenizi arttırmanız için çok gerekli. Şunları da alalım. Ben altınları çoğunlukla artık almıyorum. Son seviye olduğum için altının benim için bir değeri yok. 10 seviye diye biliyorum ben. Uzun zamandır 5000, 10.000 altın biriktirdim, biriktirdim ama bir seviye daha atlayamadım. Ya da güncelleme gelmedi. Atlatılamıyor da. 32.000. Ben 1 milyonu geçtiğimde oldu. Daha da fazla geçebilirsiniz ama sıkıyor bir zaman sonra insan, çünkü etrafı geziyorsunuz, topluyorsunuz, silip süpürüyorsunuz. Başkalarının gelişmesine, başka botların gelişmesine izin vermiyorsunuz. Ya da bekliyorsunuz onlar gelişsin ki onları daha sonra yiyip bitirin.
O Eminem nerede ya? Vay Eminem'e bak. 65.000 olmuş. Emine çalışıyorsun ya. Helal sana. Şimdi Eminem'i biz bulmayalım. 65.000 olmuş o. Yani bulursak sıkıntı. Hayır, ona sıkıntı. Yani onu yemeye çalışırız. Yemeyiz. Yani yemediğimiz için sıkıntı olur yani. Ona sıkıntı olur yani. Yani kurban olması lazım zaten de. Kurban derken şunu daha fazla geliştirip şu Eminem'i yemem lazım. Kapanışı Eminem'le yapmam lazım. Şu 2000 gel buraya. Eminem buldu beni. Yok Eminem gelme gelme. Gelme biraz ben besleneyim ya. Emine gelme bak beni takip ediyor. Tabii bir intikam alacak benden. Yanında bir sürü var, onları yemiyor. Bana saldırıyor. Niye? Çünkü bizi yemesi lazım. Emine götürüyorsun işi Emine. Oho. Sen 2000'sin, gel bakayım. Sen kaçsın sen? Emine gel Emine. 65 olduk ikimiz de. Şu 16.000'ini alayım senin ben. Tamam aldım sayılır. Alamadım. Aldım sayılır. Emine 16. Ne yapacaksın sen Emine? Botsun zaten. Emine ne yapacaksın 16'yı sen ya? Allah Allah. Sinir etme beni. Emine 2000'de mi versen acaba ya? Neyse o kadar da yüzsüz olmayalım. Emine ben gelişeyim de seni yiyeceğim. Bekle bir iki dakika ya. Emine bekle Emine. Bu ne? 32.000. Ben bunu yedikten sonra onu da yerim. Güzel. Emine gel şimdi. 131.000 olduk. Emine nerede? Emine kayıplara bindi. Emine neredesin? Aha. Emine burada. Emine kapanış yapacağım ya. Bir gel. Gel. İsme bak ya. Hop. Konu kapanmıştır. Hayırlı işler, bol güneşler. Neyse. Eminem'le konuyu kapadık. Oyunu da bitirelim. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani bu oyunun bir böyle uzun uzun oynayacağınız bir oyun değil. Uzun uzun eğlenceli bir oyun değil. Tavsiyem 5-10 dakikalık indirip telefonunuzda oynayacağınız bir oyun. Hani çocuklarınız belki Böyle nasıl diyeyim, zaman geçirmek için, çocukların oyalanması için eline verip telefonu oynatırsınız. Yani öyle bir oyun yani. Öyle çok eğlenceli bir oyun değil. Sadece 5-10 dakikalık oynanacak bir oyun. Sonsuz sayıya bile çıkıyorsunuz yani. Oyun bir zaman sonra zaten zevk vermemeye başlıyor. Bir gayesi yok yani. Sadece altın toplayıp diğer rakipleri yiyerek bir yere kadar insan eğlenebiliyor. Mesela benim kuyruğumdan şimdi almak isteyecektir. Almadı. Kaçıyor. Kaçamıyor daha doğrusu. 8000 bunu da yiyelim. Hep böyle gelişebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Neyse. 131.000 oldum mesela. Benim diğerleriyle aramda çok büyük fark var. Yani bana yetişemezler. Yetişseler bile. Öldükten sonra zaten yeniden aynı yere varabilirsiniz. Botlar çok gelişemiyor. Yani çok gelişemiyor yani. Şöyle söyleyeyim, aptal aptal oynuyorlar. Mesela 32.000. Yiyelim, gelişelim. 262.000. Bu kadar basit. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı sizden rica ediyorum. Unutmazsınız. Neyse, kapanışı da şöyle yapalım. Şöyle yuvarlak çizelim. Şöyle yapalım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bak 8000 ya, gel buraya ya. Gel buraya. Gel ya. İşte kapatamıyorum biliyor musunuz? Çok rahatladım şu an. Öldürdüm onu, çok rahatladım. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese şimdiden teşekkürler.